Hepinize merhaba arkadaşlar, Metin Kane hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Yanımızda Damla Zeynep var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mete. Merhabalar arkadaşlar.
8. bölüme karşınızdasınız Stumble Guys'ta.
Bakalım bu sefer birinci olacak mıyız?
Birinci olursam zaten Stumble Guys çekmeyeceğim. Damla sen çıktın mı?
Yok, çıkmadım, oyundayım.
Az önce bir şey dedi. Damla 1379 falan bir şey dedi.
Yok yok, yanlış duymuşsundur sen o zaman.
Herkes bana bu oyunda noob diyemez. Bakın nasıl da geçiyoruz buraya. He? Noob muyuz kardeşim bu kadar? Anladık biz oyunun artık mantığını. Ya işte hadi geç. Ya Akaber geçebiliyor musun?
Bunda oyun kasmasa yapamıyorum.
İşte bu, geçtim. Burayı da geçtim.
Ben kazandım.
Ben kazanamayacağım.
Şu an 5 kişi.
Aha.
Mete de kazandı.
Ben de kazandım.
Hayır ya.
Ben de kazandım.
Ben de oyun çok kasıyor.
Yo. Damla elenmişsin.
Ben de oyun çok kasıyor, yapamıyorum.
İzle bizi.
Tamam.
Son anda geçtim. Aa, buralar güzel.
Ya burası olsa ben geçerdim ya.
Ölmeyecektin Damla.
Oyun kasmasaydı yapardım ya. Abla öldü mü?
Geçtim.
Evet.
Ben ölmedim.
Ablam öldü. Mete sen tek sen kaldın.
Yo, ben ölmedim.
Hayır işte Mete sen tek kaldın işte. Mete böyle kırık yerlere iki kere basarak geçebiliyorsun.
Geçtim.
Bak burası çok dikkat et ha. Şu en sonda, en sonda, en sonda.
Kazandım, hak kazandım.
Aferin sana.
Ben çok iyi gidiyorum.
Acaba Mete kazanabilecek miydi?
Göreceğiz.
Hayır. Hayır.
Mete bak burada sadece yerinde. Mete bak sadece burada yerinde dur bekle.
Turnuvalara girelim.
Mete sadece sen yerinde dur bekle, yerinde dur bekle. Mete sen sadece yerinde dur bekle.
Ama geliyor.
İşte arkaya doğru giderse atla. Arkaya doğru giderse atla.
Bir dakika, bir kişi kaldı.
Yani
Yes! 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 Yes!
Ben iyi oldum.
Arkadaşlar bu final bölümüydü ama devam.
Bunu parayı ödeyerek iyi oluyor.
Ama kazandım ama destansı çıkana kadar devam.
hadi abla hadi gel. Abla gel hadi. Heh, devam ettir.
Kazandım be. Destansı çıkana kadar Stumble Guys'e devam.
Efsanevi.
Evet. Efsane bir çıkana kadar Stumble Guys'e devam. İnanılmazdı ya. Bu harita mı? Ben bu haritaya alışkın birazım. Biraz. Damla çıktın mı? Ne oldu?
Ya oyun kas. Yok buradayım. Oyun kasıyor biraz. Hop, hayır.
İyi ilerledim.
Aa, oyun kasıyor. Oyun kasıyor.
Ya.
Oh, tamam birinci bölümü geçtim.
Orayı ben de geçerdim.
Hayır.
Ya of. İlk geçen kim ya?
Hayır.
İşte bu, işte bu. Geçtim burayı da.
Hadi yes geçtim.
Az kaldı.
Son bir yer kaldı. Ya son bir yer kaldı. Son bir yer.
Hadi. Hayır. Ben geçmek üzereyim. Geçtim. Ben geçtim.
Ben geçmek üzereyim şey son.
Videoyu durduruyoruz.
Hayır.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben de.
Damla ve ikimiz geçtik bu sefer. Damla çok zor dayandı. Öyle gördüm.
Ben de oyun çok kasıyor yani.
Bende kasmıyor. Aa, bu oyun mu?
İlkten ölen kişi benim.
Ben ölmedim.
Mete ya benim oyunum kasmasa yenerdim. Mete biraz sen yerinde bekle, çok hareketlisin.
Kazandım.
Bu oyunda biraz yerinde durmak gerekiyor.
Tamam. Yoksa birinciliğe tekrar mı gidiyoruz?
Oyun kasmasa yapardım ya.
Aa, ben bu haritaya hiç alışkın değilim.
Aa bu çok... Mete burası çok gıcık bir harita.
Sakin.
Mete yanlardan geçemiyorsun.
Aa.
Boş yere deneme, yanlardan geçemiyorum.
Ya üf.
Bak tam o diken çıktığı anda gideceksin. Git git şimdi git. Üzerinden atla. Bunu yaparsın, bu kolay. Mete galiba birincilik yapamayacaksın. Bu harita zor.
Evet, doğru bildin.
Geldiğinde zıpla Mete, geldiğinde.
Videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ettir videoyu.
Hadi Damla devam et. Heh. Son turda bakalım. Bugün bir tane kazandım. Çok iyi savaşıyoruz. Damla donur. Damla'nınki donurken yani
Ben kasıyorum.
Kasıyor diyor yani. Çok kasıyor. Ama nasıl kasıyor bilmiyorum.
Evet.
Bu haritaya ben alışkınım.
Ben bunu çok kere oynadım. Lan ne oluyor? Ben burada yaparım bu arada.
Ben bak oldum ya. Resmen. Aha delirdim ya. Ben buraya geçmek üzereyim. Az kaldı.
Hayır.
Evet, ilk birinci benim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Damla geçti mi Damla? He.
Ben buradayım, evet geçtim.
Zeynep öldü tabii ki de. Bana göre basit haritaydı. Ya hayır, ben bu haritayı istemiyorum.
Ben burada çok iyiyim. Ben burada çok iyiyim, yaparım.
Mete'nin noob olduğu harita. Noob.
Ben bunu yaparım. Çok kolay harita bu.
Ya. Hayır ya. Üf, bu harita ne ya?
Ben bu haritada çok iyiyim, yaparım. Güzel.
Aa, sürebiliyoruz. Çok güzel. Damla, araba sürüyorum.
Görüyorum. Mete ben burada çok iyiyim. Ya.
Hadi. Ben de burada iyi sanıyorum ama bilmiyorum. Kötüyüm ben.
Hadi son 6 kişi kaldı. Son 6 kişi.
Ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. <coughs> Tamam, Zeynep için de. Bugün Zeynep çok kötü oynadı. Damla donsa bile çok savaştı. Bir like atın be, like atın be. Bir like atın. Donsa bile oyun donsa bile dayandı be.
Değil mi Damla?
Evet.
Çok zor dayandı. Dondu bile. Yani. Bir like patlaması istiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı.
Bak.
Evet.
Like butonunu kırın ve like butonunu kırın arkadaşlar.
Ondan ondan.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın ve bay bay.